Pardon. Yalan Dünya'yı izleyebildiniz mi? Yani bir...
İzledim.
Hı hı.
Yani baştan sona izlemedim ama böyle bir kırk elli dakikasını izledim. Çok beğendim.
Hmm.
Hı hı.
Güzel mi?
Komik ya, tip, tipleme komedisi. Oyuncular çok iyi, çok iyi yazılmış.
Hmm.
Ben beğendim, çok beğendim, eğlendim.
Sen Vural?
Ben izlemedim.
Avrupa Yakası?
Onu izledim, oynadım da.
Buna benzerlik soracağım.
Yok, ben bilmiyorum, izlemedim.
Neden izlemedin?
Neden?
Yok, çekimdeydim.
Tepki göster.
Ama...
Tepki gösterdin yani. Sonra internetten baksaydın canım. Çok zordu ki.
Yok yok, bakamadım. Hiç fırsat, hep çekimde. Altı gün çekimdeydim, ona denk geldi.
Yedinci gün baksaydın.
Ee, sonra şey toplantı oldu, senaryo toplantısı.
İz, izlettirip soralım şimdi. <laughs>
Evet. Yalan Dünyayı şey yapalım. Bulalım arkadaşlar. Vural Çelik'ten yorum alacağız canlı yayında. Ee, Avrupa Yakası'nda ayrılıkta. Çünkü Avrupa Yakası'yla benzerlikleri var. Bazı e, tipler de benziyor. Bazı bilmiyorum sen e,
Ama bir ben ona benzerlikler demiyorum da sit, stil Gülsen'in tarzı o bence.
bak Yalan Dünya'nın görüntüleri dönüyor. İzle Vural.
Yani
Hı hı.
He.
bizim diziler de birbirine benzer. Yani o öyle bir e, bir dili oluş dil oluşması aslında güzel bir şey.
Evet. Hı hı.
Evet.
Benzerlikler olabilir ama ben onu stil benzerliği olarak düşünürüm.
Evet. Vural Çelik izledi diziyi. Tamam, yeter bu kadar izlemesi.
Yok ya, ben benden yani alınacak, yani benimki zaten e, genel olarak büyük bir kitlenin tahmin edeceği bir cevap olacaktır veya beklediği bir cevap olacaktır ama ben o cevabı vermek istemiyorum. Yani ben objektif olamam. Ben e, vereceğim cevap taraflı olacaktır. O, o, yani onu da söylemek istemiyorum çünkü bu, bir emek var. Kaç kişilik bir ekip. Yeni umutlarla başlanmış bir ekip. Ben başarılar dilemekten başka bir şey yapamam şu anda. Yani ne onu yıpratmak lazım ne de e, benim gerçek duygu ve düşüncelerimi e, söylemeye gerek var.
Gerek var.
Evet, yani yolu açık olsun, güzel bir ekip, güzel bir dizi.
Ya ne, ne var bunu bu kadar büyütüyorsun? Gayet güzel, baksana de, o pırıl pırıl çok çok iyi oyuncular, eğlenceli.
Hayır canım, birkaç cümleyle açıkladım, büyütmedim ki. E, onu söylüyorum işte.
Bir de insanlar beğenmiş çok.
İşte umut yani hep güzel
Kötü
Güzel bir iş yani.
bir ekip.
bir şey söylemiyor zaten ama bir öyle bir gönül kırıklığı hissediyorum ben bütün bu konuşmanda.
Bir şey söylemiyorum. Hayır canım, beş yıl öncesinde kalmış bir kırıklık artık kırıklık değildir.
Değildir.
Tabii.
Yok canım, kırık.
Tamam.
Evet.
Peki.